Yattığım Kaya. Bu akşam o kadar durgun ki sular, Gömül benim gibi kedere, diyor. İçimde maziden kalma duygular, Ağla geri gelmez günlere, diyor. Ağla geri gelmez günlere, diyor. Ey gönül, gidenden ümidini kes, Kaçan bir hayale benziyor herkes. Sanki kulağıma gaipten bir ses, Buluşmalar kaldı mahşere, diyor. Buluşmalar kaldı mahşere, diyor. Enginden engine koşarken rüzgar, Bende bir yolculuk heyecanı var. Yattığım kayaya çarpan dalgalar, Çıkıver bir sonsuz sefere, diyor. Çıkıver bir sonsuz sefere, diyor. 25 Mart 2019 Pazartesi, Varşova, Vistula Nehri kenarı.